Like, just a kill, just one of these kills will actually do something about the leaderboard.
B B L goes straight towards L W,
Oh.
Ne? Kafa atıyoruz.
crashing towards the next uh,
Marco girdi. Smash girdi. Dördümüz birlikte vardık.
Aha aha aha.
Bombaya düş...
Bro, aha.
Güngör niye ikinci pikliyorsun? Smash sağdan bir tane nak aldı.
Oğlum canlarımız çok az lan.
Mitra'nın canı az, Marco'nun canı az, Smash'in canı az. Ee, L W bu arada split'i birleştiriyor. Mert'e doğru bir bomba. Kili henüz çekilemedi. Marco çatıya çıkıyor. Smash tek başına sağlık uçluyor. Komünikasyonda bir tık problem yaşıyor olabiliriz şu anda.
Adamı kaldırın, Mert'i kaldırın.
Yani çok ayrıyız.
Abi Smash düştü.
Samurai Smash'le bir ve birini kazandı. Şu anda iki nakımız var. Mitra Lurex'i düşürdü. Şu an karşının iki nakı var ama bir tanesi kaldırılabiliyor olacak orada.
Tamam öldü o. Ölmedi lan.
Smash'in e, düştüğü pozisyonda.
Mert'i kaldırın.
Mert'in rezine oturan da yok. Smash'in rezini acaba Marco gidecek mi?
Resetle abi, resetle.
Kapıda açı bekliyor ama
Smash'i tutmamız lazım.
Yeah, but L W are reviving two at a time here.
e, Taliban'a doğru Smash sürünmeyi başarırsa bomba yemeden belki onun da rezi alınabilir.
B B L can only take one here. Smash is still crawling around on the floor. The rest of the players are now up. Three players remaining this one.
Evet, artık girelim arkadaşlar binaya.
Maybe B B L can still get Smash back up and running.
Lütfen rica ediyorum.
A couple of Molotovs flying out as well.
Daha güzel olan bina bizde.
L W are trying to slowly clear They know they probably have these revives going or already revived.
Erkenden bir buraya rotasyon ama şu anda safe bizden çekerse e, yani buradaki bu, bu, buradan çıkışımız yok.
Now things have reset.
Onu net bir şekilde dile getirelim.
It is a cold moment
Smash'in rezi alındı bu arada ama Neformace
Aa, rush geliyor.
Smash hasn't healed up. It's definitely still a huge, huge
buraya doğru aktif bir rol oynuyor.
Vur onu. Ah canı az.
Yukarıya doğru bir bomba geldi. Mitra'dan bir H S çıktı Neformace'e. Neformace geriye doğru kaçıyor. Flash'ını attı Mitra. Şimdi oraya doğru gitti. Bir pikledi. Marco'ya doğru bir molotov.
Marco yanıyor amına koyayım.
Marco molotof'a naklandı. L W şu anda bize doğru bir hamle yapacak mı? Bu nakın üstüne. Toplamda üçüncü nakımız oldu ve güzel.
Helal lan Mert.
Mert Güngör Lurex'i düşürmeyi başardı.
Aa rush geliyor, rush geliyor.
Neformex'in de canı yarım ama ters taraftan iki kişi birden pushluyor Samuray. Mert Samuray'ı da düşürdü.
Helal lan Mert.
İki nakları var, bizim bir nakımız var. Şimdi açıkta yakaladı.
Ah yapma. Smash vur onu, nice.
Smash. Üçüncü nak geldi, son bir onlar. Biz ikiyiz, onlar bir.
Son bir, son bir, son bir, son bir, son bir.
Çok güzel be.
Nice. Bu lan.
dört puan. Bütün rezleri de alacağız.
Çok iyi be. Oğlum çok önemliydi ya.
doksan üç puana kadar çıktık arkadaşlar. Yeni seyfimiz çok güzel. Çiçek. Papatya. Papatya arkadaşlar. Papatya ne bilir misiniz?
Yeah, and what a well, what a well matched fight up that was. I mean, those two teams, they went knock for knock. I don't know
Bugün güzel bir gün ya.
İyi başladık, iyi başladık.
Alo, kendinize gelin.
But in the end, B B L will actually survive with all of their members alive, which is going to be huge.
Ya ilk başta bir komünikasyon problemimiz vardı. O e, kesinlikle hafife alınmayacak bir konu. Ama e, sonrasını toparladık diyelim.
Well, but L W going out
Yani e, sol tarafta tek başına pikleyen var. Sağ tarafta Smash tek başına pushluyor.
definitely lost a lot day number two, and this is not a great start for day number three.
Marco çatıya çıkmış.
Bir an için heyecanlanmıştım açıkçası.
Kusura bakmayın, bir yemek yedim ufak. Güzel güzel abi, iyi oldu. Bir böyle kafa atmamız lazım. Kill almamız lazımdı zaten.
L W'da on ikinciymiş bu arada. Ee, rakiplerimizden biri değil.
İyi oldu. O lootları falan da şimdi toplarsak süper olur.
Kağıt üstünde baktığınızda.
doksan üç puan.
Ama güzel bir dört puanla başladık. FaZe'in de bir kişi eksildiğini gördük. Aynı zamanda FaZe yukarı taraflı oynuyor. Eğer en yukarılı çekmediği sürece e, FaZe için de zor bir oyun.
Liquid nerede? V P'nin arkasında.
Onları bekliyor diyebiliriz.
O ne? Curse geliyor. Monkey.
Polish Power bu arada seksen altı puana kadar gelmiş. FaZe Clan'la aynı puandalar. Ama bizim pozisyonumuz gerçekten şu an için çok güzel. Bu ilk maçta güzel bir şeyler yapmamız lazım. M F dörtten Dogzer H C'yi yakaladı. İlk maçlarda güzel bir şeyler yapmamız lazım. Sebebi şu arkadaşlar.
Aa, Phase iki kaldı.
E, birazdan
Polish Power vur lan.
e, son iki maça girdiğimizde, üç maça girdiğimizde gerçekten lobinin yarısının hiçbir amacı kalmayacak.
Sık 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 sık.
Ve onların amacı kalmadığında onların oyun stili de değişecek. Oyun planları da değişecek.
Amına koyayım, mermi atamadınız ya.
Çok daha agresif oynayacaklar. Çok daha hemen bütün fightları alalım.
Baba bunlar ne yapıyor? Ortadan yarıyor herkesi.
E, çok seri bir şekilde maçlar bitsin isteyecekler. Hadi kardeşim, işimiz gücümüz var diyecekler. O yüzden ilk üç maçta, ilk dört maçta gerçekten puanları toparlamamız lazım.
They're gonna stay here for a while and gonna be pretty safe. Now though, we get to see ENCE here up against Redline.
Çünkü rakipler son iki maçta, son üç maçta biz, biz de dahil herkes endgame'e kalabiliyor olacak.
Very, very close by it seems. Squeaky has been found, so I think Redline has a good idea. Squeaky is in this position, but they don't know about Redline.
Bir e, aksilik yaşamadığı sürece.
That kill spray, I mean, eventually at least, will take down Lucarux, and Squeaky off to the side will uh, actually find himself in a lot of trouble here.
O yüzden bu ilk maçlar çok önemli. İlk maça da çok güzel bir şekilde başladık diyebiliriz.
Very low H P.
R L'nin ölmesi iyi olur. yetmiş sekiz puan yakında.
Daha güzeli olamazdı herhalde. İkinci safe'in en ortasındayız.
Ah, he's gonna find at least one bullet there, but it's not the easiest of angles to harass Redline either, and ENCE, they, they need to kind of gather up a little bit right now because Redline are still kind of spreading out here.
Ve dört puanla dört kişi ayakta devam ediyoruz.
They're finding the angles, but for now it seems they have backed away from the fight and will allow Lucarux to
Adept iki iki splitine devam ediyor. Ibis arkadaşını kurtarabilecek mi diye şöyle bir baktı.
Ben D C'yi açmadım ya.
Ee, genel bir haritanın bir durumuna şöyle bir iki saniye bakmak istiyorum.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Burayı açmayı unuttum lan.
Ve aleykümselam ya. Ama biz unuttuk abi, sıkıntı yok.
FaZe Clan e, iki kişi geldi.
<laughs>
Adept iki iki splitine devam ediyor. V L A çökmüş durumda. Polish Power'ın pozisyonu çok güzel bir circle.
Aynı anda hem mide hem ciğerleri doldurursun ağzını.
İnanılmaz güzel bir circle. Hacı sen Hacı, Hacı'nın çok az dibinden çekiyor.
Eyvallah eyvallah.
Şu alttaki kayalardan çekiyor.
Hacımına hippo krokona basket.
Ya sağlı şöyle atacak. Bizim yukarıya oynarımız kalacak. Veyahut da direkt bizi ortalayacak. Ama hani hangi senaryoyu atarsa atsın minimum ilk beşe kalabiliyor olmamız gerekiyor diye duruyor.
Güzel circle, güzel güzel. Aha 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 bro, aha.
Haberiniz olsun chat.
Sikin onu.
Mükemmel bir circle.
La yapma. Göremedik. Vurdu mu? Code Marco indirdi. Vur oğlum onu.
Marco Korsak'ı düşürdü. Killini çekebilecek mi acaba?
Abi çaldı.
Kör. Filo.
Amına kodumun çocuğu.
O kill'i çaldı.
Ta nereden çaldı bak ya.
Nuclear Penguins Feigo ile bir fight içerisinde. Feigo'nun ölmesi burada bizim işimize gelecek. Ama T N P bunu başarabilecek mi? Hiç zannetmiyorum derken iki tane knock aldı bile Feigo'dan. R T X Rinolok'u düşürdü. Halo My Bad ve Rinolok yerde. Molodok da yerde. Clemson.
Aa, F G rip.
Ters bir açıdan.
Vallahi F G rip.
Oraya third party atıyor. Molodok'un kill'i çekildi. Zubila Rinolok'la Halo My Bad'i çekiyor.
Şunu pushlayın ya.
Şu anda kaldırıyorlar. Penguenler, Penguen kardeşler buraya doğru pushluyor.
Yeah, absolutely. I mean, Fago now sitting sandwich in between two teams.
R T X oraya doğru bir kere peeklesen yetecek.
They pulled up
Kanka bir kere
Artık pushla oğlum.
in there, but the Nuclear Penguins was kind of slow to react, but now they're they've gotten three players here, still with Bombilovo on
peeklesen ya. Bir kere lan.
Bak o da gidecek T N P'yi vuracak.
the backside anchoring this fight, but M-Force on the upper side here. I mean, they, they have the opportunity to take down both of these teams as they are kind of controlling the inner part of the zone right now.
T N P on iki maçta otuz altı puan toplamış. Maç başı ortalaması üç.
We can see Dogster and Eninol so close to each other.
Çok da fazla bir şey beklememek lazım.
Tisser as well in the situation, but Eninol gets the first knock over towards Dogster, and Tisser now, he needs to stay alive, and he will find the knock as well.
Çünkü rakip dört kişi. Ortalamasını geçiyor, anladın mı?
So M four still very much alive in this fight.
Dördünü de öldürse dört puan ediyor ya. R T X Teaser'ın trade'ini alıyor. Eni Noel yerde. Dogzer da yerde.
M F dört rip gibi ya.
Ama şimdi burada solda T N P fight'e girince Feigo arkadan arkadan pushlamaya başladı.
Ay T N P'ye pushluyorlar.
R T X görecek. R T X farkında. R T X, R T X, R T X.
Yok. Feigo aldı burayı.
Bombilovo, Bombilovo, Bombilovo. Kanka açık koşuyor adamlar. Düşüremiyorum vallahi ya. Yani allem ettiler, kullem ettiler. Feigo orada puan topluyor ya. Neyse, Feigo ile çok puan farkı var zaten. Çok da umurumda değil. Ne yalan söyleyeyim. Ama işte Polish Power, Marcelek bu tarafa doğru killer çekme.
Allah aşkına buraya spiker olmak için başvuru atabiliyor muyum ben sun. Sun abi. Aç yayın sun. Adamlar izin veriyor yayını restream yapmana.
Feigo arabaya bindi, oradan çıkmak isteyecek. Hello My Bad orada yayan bir şekilde kaldı.
Ne taktınız amına koyayım ya?
Ha, ya Marcelek bir kill. Aa, alamadı, son hiti atamadı.
Gayet iyi sunuyor Mert.
Kanamaya gitti. Penguenlerde kaldı kill. Hadi babacım. Hadi babacım, at bir circle. Görelim bakalım. Güzel güzel güzel.
Aç yayın sun.
Sağlı değil, sollu. Bize atmış. Çok güzel pozisyondayız arkadaşlar. Mis gibi mis.
Ben bu arada mainstream'den de izleyebilirim normalde ama Mert'ten izliyorum ki Mert'i beğeniyorum yani sunuşunu.
Liquid hala dört. Liquid ne tarafta?
Yeah, Ivas gets out of here for now.
Hmm, Liquid alt tarafta.
The question is, where does he go? Because there's a lot of other players sitting here waiting for him.
Belli bir noktada çıkmak zorunda kalacaklar. Muhtemelen şu üstteki kulübeye doğru mu gidecekler?
But Ends on their side, they have to leave this compound at some point they as well.
Çok fazla da bir ihtimalleri yok diye düşünüyorum ama.
And Erangel only right now is sitting on the outside. Now we can see Ivas. He didn't find anywhere to Goes down, Shiv will
Evet, Liquid sağ tarafa doğru, kulübeye doğru hamlesini yapmaya başladı.
Ya şu Liquid bir ölse ya ya. Navi. Hadi la. Gördün oğlum. Tık.
on dört takım, kırk üç alay var. Dördüncü phase'in kapanmaya başlamasına on üç on dört saniye kaldı arkadaşlar.
elli puan fark kapanır mı? Abi ölmeleri lazım işte.
M F Enforce, Vorix, Zubile'yi düşürdü.
Erken ölmeleri. Liquid'e bağlı biraz da. Hem Liquid'e hem de B B L'in performansına bağlı.
Yandan Polish Power'dan mermi yiyor.
Güzel, F G öldü. Bir kişi.
Feigo son iki mi kaldı?
Evet, son iki. Bunlar rip ya.
Evet, son iki kalmış. FaZe Clan hala compound'da safe. iki kişi. Ama Polish Power'a vermeyin artık kill. Adamlar bedavadan puan alıyor ya.
Bedava kill aldı harbiden ya.
Hiçbir şey yapmadan. Yani hak etmedikleri puanlar diyeceğim neredeyse. Çalıyorlar, çırpıyorlar ya.
Abi Liquid Navi'yi arkalıyor.
Liquid iki kişiyi kulübeye yolladı. Bir kişi hala arkadan cross tutuyor. Clip de bir flank'e çıkmış durumda.
Baba açsana o fight'ı. Liquid Navi fight'ını açar mısın?
Sağlı pushlamak isterlerse, isterlerse e, Curse'e mükemmel bir oyun kurabilecek.
Liquid Navi fight'ını açar mısın?
Clip hatta şu an Curse'ten bir oyuncuyu yakalamak üzere. Sıktı ama knock gelmedi.
Puh amına koyayım senin.
Liquid için kötü haber. Sixmon'un bir lafı vardır.
Yeah, Polish Power here seems to be able to uh, clear out Enforce.
Mermi sesi duyup da sağ üstte kill feed'de ben knock göremezsem
Only one player remaining, Clemson.
çok moralim bozuluyor der hep.
Basically nowhere to hide here. He's put up a smoke wall, but that's just gonna be a whole ma- nade magnet.
Liquid'in deminki o hani flank'e çıkmışsın, o kadar pozisyon avantajı sağlıyorsun kendine.
There he goes. That is so close.
Koştun ettin.
Will not find Clemson. Clemson, however, out in the blue behind smoke there.
İfşa ediyorsun kendini ateş ederek.
Basically has nothing to hide behind. And even on his backside, I gotta say, we, we gotta take a
Ama eğer knock gelmiyorsa bütün her şey boşa gitmiş oluyor. Ens
Doğru demiş Sixmo.
look at that one below Marcus.
iki kill. Daha doğrusu bir tane kill'i confirmledi. İkincisinin knock'ı var. Ens şu anda on dördüncü kırk üç puanla.
Çok teşekkür ederim. Hayatımın anlamı. Muah.
Hı.
Yok aşkım, kafi şimdilik.
Polish Power bir kill daha aldı.
Çok teşekkür ederim. Bu böyle dursun.
Ens halen daha Erangel Only ile fight'ına devam ediyor. Makandark'ın kill'ini çekti. Ama Ens kendisi de bir knock verdi. Rust'ın var. Ay ay altı x spray ay.
altı x spray harbiden lol.
Şimdi Red Dot'ı taktı. Combat'ın ortasında bir H S daha geldi.
<laughs> Combat'ın ortasına dot taktı.
Çift H S Rust'ın var. yedi kill'le on dördüncüler hala. Hiç yani bir aslında amaçları yok. O yüzden zaten herhalde böyle bir ekstra agresif oynuyorlar.
Amaçları yok.
Gerçi hoş. E, altı maç var. Yani üç tane win falan alsa Ens gel ilk dörde girer.
Bak Norkis hala kill alıyor abi. P P hala kill alıyor. Bak doksan bir oldular ya.
Virtus Pro seksen iki puana kadar çıktı.
Aa, Telden biri düştü. Hadi oğlum.
Klipten Team Liquid'den klip
Kimden düştü? T L'den mi?
Ha.
oyuncusunu öldürdü.
Aa aynen.
Ay ay ay, şu circle'a bir bakar mısın ya?
Phase, but they will be of course trying to get some kind of placement inside the circle, and that's gonna be the combat ring
Circle çok iyi, çok iyi. Hadi hadi takım.
Bize bir takım kafa atacak gibi geliyor bana ya.
of them.
Çok
Uh, let's see how this is going.
Ya of.
güzel yerimiz lan bu arada.
Phase will go right towards Virtus Pro.
İyi phase yokmuş ya,
They will
FaZe.
kafa atacak.
be trapped here inside.
FaZe.
They're banging on the door.
Vurun şunları ya. Ne yapıyor bunlar?
Buzz FaZe
Let's go.
Ya adamlar iki, iki kişi bile kafa atıyor abi, iki
FaZe elendi.
Virtus Pro'ya bedava puan verdi.
kişi bile ya. Manyak bunlar ya.
This time they are not gonna be uh, worried about any of the uh, kind of countermeasures that's gonna be happening.
Yani FaZe Clan'dan e, görmek istemediğimiz hatalar aslında.
They will just take the point
Ama FaZe de dördüncü ama.
Sebebi de şu: Virtus Pro'ya gidip
out of
Makarası bu.
puanı verdi. <laughs> Gidip başkasını ölseydi çok
Evet, o da var.
Plan here. I mean, at least they try, but
iyi derdim de.
Olsun, bir eğlendi sonuçta Mert.
they are themselves. You can see Adepts there basically just been sitting around
Biz
Navi.
in this compound and in every compound for a long, long time.
safe'in en ortasında olduğumuz için e, bize kill puanı kalmıyor şu anda.
Now they have everything to shoot at.
Bu çok e,
Ends.
Navi ölmesin
gayet mantıklı.
They're trying to
ya.
Ama end game'de o win'i almamız gerekiyor.
move down there. Should go down. I'd be surprised if Rustamar gets somehow they are able to get out of there as well.
E, ortada olmanın avantajları ve dezavantajları var.
A little bit of a weak sign here from a
Şu an için dezavantaj kill alamamak oluyor ama end game'de
Abi biz, biz de Navi'ye sıkıyoruz.
Bizde kalsın. Ne olacak ki yani?
eğer ki win'i alırsak şu anda kill almamızın veyahut da almamamızın hiçbir önemi kalmayacak.
Bizde kalsa ne olur ki?
Açıl yoldan FaZe geliyor.
Niye dondu bunların yayını?
hey, right on top of Navi.
Yeah, they will come right in.
Hı hı.
And only one player, that's gonna be Dante remaining, will be trying to get a knock, but Navi
Navi
Oğlum ne yaptı Navi amına koyayım
getting
V L A'yı burada wipe'ladı.
V L A'ya?
same time Cursed and Ends also sending it in.
Navi iki kişi hala hayatına devam ediyor. altmış üç puandalar.
Digger is gonna be coming with the band vehicle. Cursed is gonna be right in front of them.
Curse.
We'll see how this is gonna build up.
Şimdi bir rotasyon atıyor.
Everybody's gonna be fighting on the same area.
Arkasında ENCE'ten Digger.
We have Cursed coming next to the fight with the Navi and the double V L A.
Arkadaki hemen araba şeye taşa durdu.
Double V L A is of course dead already.
Curse'ün arkasında Navi.
Tabii Curse'ü de vuralım.
Damage shooting from behind as well.
Navi'den bir bomba Alya'dan.
We can see uh, that angle with finding the player from the end.
İsabetli değil.
Will get Digger down.
Liquid'e
Bak ya.
Alive wants to get that plus happening as well.
Digger'ın düştüğünü göreceğiz burada.
Now he's gonna be putting his scope towards Curse. A lot
Aa güzel, Digger'ın killini aldı, A D aldı.
James
It's gonna be
Çaldılar.
her tarafı ateş ediyor.
Rustamar staying alive here for a while.
High ground'da kaldı Liquid.
Digger's gonna be plus down. Uh, Rustamar's the last player from ENCE will be
Önünde de Navi ile Curse birbirini kilitlediği için birazdan ENCE'ten Rastermar'ı
Bahri çok teşekkür ederim subgiftin için. Kill mi aldık?
to the north and side. That's gonna be happening right now.
öldükten sonra bile Liquid oraya doğru bir push bile
doksan dört değil miydik oğlum zaten?
Together,
atabilecek yani.
Ben görmedim aldığımızı.
Polish Power.
uh, towards the same hill where we have all everybody else gonna be fighting as well.
Almadık ya.
Polish
İndirmişizdir birini belki.
Slowly bits uh, movement at the same time happening towards Curse and also Liquid slowly making those moves towards the teams there on top of that hill as the Virtus Pro
Power orada Virtus Pro öldürür kanka, siz orada yaşayamazsınız ya bence. Smash. Marcele'yi düşürdü uzaklarda.
Aha.
players from the north and side of Polish Power.
Vur oğlum.
Haritanın sol üstündeki Polish Power'ın kalan iki oyuncusundan birini düşürdü.
Maltanek knocked down, and they still do have, what do they have? Three players alive, but the shots will be coming from Virtus Pro as well, and they will trust to have to play with those
Smash. Acaba burada Rezi alabilecek mi? Ya yandan Batulins kill'i çaldı.
Ya Batulins aldı amına koyayım.
angle for the back.
Polish Power doksan iki, biz doksan dört. Virtus Pro da bu arada seksen altı puana kadar çıktı.
Yeah, hopefully he still has vehicles here once all of these uh once all of these guys are done fighting. But let's see here.
Şimdi Liquid ile Curse arasında bir fight var.
Curse somehow managing to make their way out of the dip that they were sandwiched in between, but now they're gonna have to go up against Team Liquid though, and Liquid
Liquid üç kişi. Curse üç kişi. Bombalar geliyor, molotoflar geliyor. Silers'ın yandığını
Ay ne güzel molotof.
there, and that is the <laughs> the spreading Molotov across the their great, great toss, but will not be able to
göreceğiz. Kitini basıyor Silas.
Orada ne oluyor?
find any sort of knocks. Look at this Navi as well coming up on the backside.
Navi yakın.
Might be able to take down Philo here, and in which case Cursed will be majorly screwed, actually. They are in so much trouble right now, but Navi with thirteen members, they still have everything to fight for.
Ee, Circle birazcık yukarıya doğru çekti. Bizim için
Liquid, however, looking fine on the southern side.
çok büyük bir değişiklik değil. Çok büyük bir e, sıkıntı değil.
Yeah, it's gonna be tight anyway.
Her ne kadar bu kadar edge'li
Circle's gonna be popping from the northern side. We can
Filo öldü.
atmış olsa bile.
the Polish Power
Navi vurdu.
E, Virtus Pro'nun çünkü çok fazla oyun alanı kalmadı.
also has a compound
Navi'nin kill alması güzel oluyor ya.
Virtus Pro'yu öldürdükten sonra e, inanılmaz
Navi öldürsün.
north and south, Liquid and Navi on both sides, but they will have to do some work.
bir açılma yapabileceğiz.
Silas remaining.
Marco
That's gonna be an ace
Aha.
Perfect X'in akladı.
coming from uh, uh, Navi, and that's gonna take Silas
Killini çekebilecek mi acaba?
Marco.
down. It's gonna be Ence actually one more point coming for ENCE.
Melman'den de Silas'a bir bomba geldi.
That's gonna be Shims only alive for the Cursed anymore.
Rustin Mar killini çalıyor.
Everybody else has been dying already. Rustamaj just holding this place.
Marco nereye düşürdü ya?
Once again, those kills done. I mean, eight kills, just like Ivan said. That's a lot of kills compared to the other games yesterday. So definitely they are popping. They have found the magical, uh, kind of like the ingredients for the chicken dinner victory.
Oğlum herkes oraya sıkıyor. Aa mitreleus.
Mitralius Norkis'i yakaladı.
Al onu. Nice oğlum mitreleus.
Killini de çekmeyi başardı. beş kill'e kadar çıktı B B L. sekiz takım kaldı.
<coughs>
Her takıma birer placement puanı yazıldı şu andan itibaren.
Clear the whole situation with
Rustin var hala orada ıkına ıkına yaşamaya çalışıyordu ama Mixi acısına son verdi.
Abi Liquid de hala kill oluyor ya.
Son yedi takım, on sekiz alive. dört olan tek takım B B L arkadaşlar. Safe'in içerisinde compound'a sahip olan e, iki takım var.
Bizim bunu birinci yapmamız lazım. Birincilik gelmesi lazım bu oyundan.
Biri Adepts, biri B B L.
Güzel. Curse elendi mi? Curse elendi.
altı takım kaldı. Kişi başı birer puan daha eklendi.
Şu Virtus Pro ile P P de elense ya.
Virtus Pro açıkta. B B L'den bayağı bir mermi yiyor. Bizim üstümüze Liquid geçmeden bizim böyle bir hamle yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Yeah, Liquid now swinging around the sides here. They heard the flush or the finish come out over towards Curse, and now Alia and Melvin, they spotted these three players as well.
E, Liquid burada Navi ile fight'ı bitti, bittiğinde üstümüzden bizi darlamaya başlayabilir. O yüzden sol tarafımız komple açık.
Nades are going to fly out. All the mollies, all of the utilities will be spent right now.
Kimse kalmadı orada. Yukarıya doğru açılabiliriz.
This is a do or die moment, especially for Navi, but as well for Liquid as they're approaching on the outside of zone.
Yukarıya adam koyduktan sonra sollu bile açılabiliriz. Ee, hamle yapmanın vakitleri diye düşünüyorum şu anda.
Great flashbang coming in
Güzel bomba.
Mixi.
there. Should have found something because he makes it out
Alia.
Nice.
Alia G G ne?
James down immediately.
Ne oldu lan?
That is
Aa.
Marco Alia'nın killini çaldı
Ibiza falling in from the backside.
Güzel kill çaldık.
burada.
Alia has been knocked down, which means still two Liquid players standing there.
Çok güzel haber. Virtus Pro bu arada Polish Power'ı wipe'ladı.
Polish Power G G.
Really just trying to figure out what kind of angle he can use.
Biz, biz Virtus Pro'yu eleyemiyor muyuz?
Will get one Liquid player either side and goes down in the end, but it is Adepts that will find him from the backside.
Dokunamıyor muyuz orada? Ben anlamadım. Adepts'ten Fuhrax da buraya kadar açılmış, tepeye kadar.
That means Adepts pick up that kill.
De- damage yiyoruz.
They found themselves a good position right now, and Liquid
Liquid'le Navi'nin arasındaki fight'e onlar da
doksan dokuz olduk bu arada.
survive that fight.
salça oldu. Biz de salça olduk.
Adepts pushing up, B B L pushing up.
Ve Liquid halen daha safe'te değil.
Now they're in so much more trouble than they were initially.
Mitra yukarıya kadar tırmanmış.
Hadi oğlum bir tek dört biziz.
Liquid'in burada önüne düşmesini bekliyor.
Helal Marco.
Code Marco Mixi'yi düşürdü.
Towards Maxi, there's gonna be only
Ibiza'yı şu anda Mitralius görmek üzere.
spotting at it from the other side.
Mixi ne? Şimdi gördü, şimdi gördü. Çok güzel.
Nice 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 nice.
üç puan daha aldık bir anda.
Elemine elemine.
Son üç takım Virtus Pro üç, Adepts iki ve biz de dört kişiyiz. Acaba win mi geliyor? Günün ilk maçında. Namver açıklardan Spyro'yu düşürdü.
Şu A D'yi çok güzel oğlum. Düşür onları oğlum.
Çok güzel. Oo, bir tane de body attı, elli dokuz.
Oy oh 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 oh. Oh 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 vur oğlum.
Yerde gördü Spyro'yu, elli dokuzda ona vurdu.
Vur oğlum. Ama şunları da biz öldürelim
Evet,
Alacak ya oradan.
ha.
Circle bir tık Virtus
Aynen öyle.
Hazır Virtus Pro düşükken Code
Pro'ya doğru çekti.
Yalandan.
Marco.
Nade falan yok mu abi?
Marco.
Ee, Virtus Pro bu pozisyonları sever, bu pozisyonları oynar.
Marco.
Şu anda Marco'nun hata yapmaması lazım. Adam kaybı yaşamamalıyız arkadaşlar.
Marco aman oğlum. Ananı sik.
Adam kaybı yaşamamalıyız çünkü birazdan Virtus Pro'yla e, bir dört ve üç fight atacağız muhtemelen.
Which they have to be leaving.
Bak oraya iki tane smoke attık. Şimdi e, smoke'larımız gidiyor. Şu an safe'te doğru düzgün bir alanımız yok. Birazdan smoke'larla oynuyor olacağız. Smoke'larla oynayacağımız vakitte
Ya bok gibi de pozisyonları var ha. Oy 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 oy.
smoke'ları kaybetmememiz lazım şimdiden.
Güzel damage veriyoruz ya.
Smash. yirmi sekiz damage attı Virtus Pro'ya. Adepts hadi kardeşim be, Virtus Pro'dan bir nakmak bir şeyler al.
Marco çok iyi flank Marco.
Hadi Namver. Konuştur o A W P'yi.
Hadi oğlum Nemver. Vur oğlum A V M ile.
Soldaki balyaya muhtemelen geçebiliriz. O bizimkiler yukarı high ground oynuyor. Adeps'i wipe'lamak istiyoruz ama oradan sonra bir daha nasıl aşağı ineceğiz biz?
İneriz ya. Gerçi önümüz önümüz de boş ya.
Biz ne yapıyoruz ya? Bir tık kafamız mı karışık? Şurada biz kendi e, compound'un köşesinde Edge'de yaşayabiliyor muyuz acaba?
Yeah, I mean, for now, B B, they just want to stay alive.
Orada bir engebe vardı, o yüzden mi o böyle hafif yarım ağızla yukarılı oynadık?
That is their main priority. Adepts and B B L, they're kind of trying to find some way of fighting with each other. But for now, they can't really break
Harbi ne yapacağız lan?
Ben balyaya geçeriz diye düşünüyordum çoktan.
Zor ya pozisyon ama.
Pozisyonumuz zor.
Allah'tan az kişiler yani.
Very much tabs on whatever is gonna come over this side.
Sik onu.
But
Marco.
Çok az canlı, bir canlı.
H P a little bit less actually, as Code Marco tries to get that
Noki'yi yirmi beş cana kadar düşürdü.
will not
Virtus Pro'nun görmediği açılardan Adeps'e
Circle gelecek ya.
Neler olacak?
piklemeye devam ediyor Marco.
They can just wait for the zone to come in. They are able to stay alive.
Marco tek başına bir play mi yapacak?
They have the smoke still, and, uh, they're trying to balance, just making sure that no one flanks them and staying alive here and conserving their
Sağlığı açılmak üzereydi, geri döndü. Oyunu satmak istemiyor. Bir kere zıplayarak baksa Noki'yi görecek orada yatarken, biliyor musunuz?
Harbiden ya.
because that's what the game is about right now.
Aha, Namver'e de sıkıyorlar.
Namver koşarken yakalanıyor mu? Yakalandı o ya.
Öldü öldü.
Yakalandı. Pyro. Adeps. Bir kaldı. Şimdi Marco da onu gördü.
Nice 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 nice. Çok iyi Marco. Aman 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 aman.
Ey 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 Marco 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 dur lan, H S M S yersin.
Marco al safe'ini. Marco dikkat, orada düşersen kaldıramazlar kral.
Sakın kanka sakın. Smash.
Helal oğlum mitralyoz.
Mitralius bir tane knock aldı. Smash.
Bas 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 bas.
Drive-by'a gidiyor zannettim. Yakındaki traktöre gitti.
Smash at oğlum bombaları.
Onlardan hak var. Bir tane bomba geldi oraya doğru.
Bir tane daha.
İkisinin de canı yarım. Spyro'ya doğru mermi geliyor. Smash bir tane molotof attı.
Bas!
Onlar piklemiyorlar. Biz koşuyoruz üstlerine.
Bas!
Botulis'in canı bir. Smash!
Cidden. Uy.
on üç kill win.
Let's go!
yirmi üç puan.
Bu bir.
Bravo çocuklar, bravo.
Yeah, huge, huge start here for our actually
Huge huge start here for BigBossLayf.
here. Saying, you know what?
Kayla Mais.